Selam, biliyorsunuz ki bugüne kadar videolarımızda Labubu açtık. Cry Babies açtık ama bugün bunları unutun. Bugün benim en sevdiğim olan SKULLPANDA geçeceğiz. Evet, çok heyecanlıyım. Allah'ım çok heyecanlıyım. Çok iyi bir paketleme. Ay, biraz yamulmuş sanki. Açamıyorum. Bunun, ay, <laughs> biraz bayağı iyi olmuş. Bunun içinden hangisini istemezseniz o çıkıyormuş. Ben burada mavi olanı ve pembe olanı istemiyorum. Özellikle mavi olanı hiç istemiyorum. Yani Secret'ı da çok yani en çok mavi ve pembe istemiyorum. Umarım mavi çıkmaz. Umarım mavi çıkmaz yani. Şu bantlarını sökelim. Biraz paketlemesi kötü ama yapacak bir şey yok. Allah'ım çok heyecanlıyım. Bu şekilde bak bir şey hissediyorum. Allah'ım çok heyecanlıyım. Umarım mavi ya da pembe çıkmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Gözümü kapattım. Gözümü kapattım. Umarım istemediğim çıkar. Hangisi çıktı? <gasps> İstediğim çıktı. Pembiş olan ama mavi olan da çok tatlı bence. Yani şu ana kadar açtığımızın en iyisi bu bence. Çok tatlı. Hmm, çok tatlış. Ve gözleri oynuyor. Ay çok tatlı. Bence şu ana kadar açtığımız dediğim gibi en iyi açılım videosu yani. En tatlı olanı buydu. Ay çok tatlı. Tabii ki de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.